Şu an onu alıyorum. İnsan kaynakları var.
Evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
3 kişi.
Evli misiniz?
Hayır.
Bekarsınız, tamam.
Kardeşim geldiğinde haber versene.
Nedir İGEM arkadaşlar? İş, Kariyer, Girişimcilik ve Eğitim Merkezi adı altında dediğim gibi sizler için kurduk. Sizlerin istihdama katılması için kurduk.
Belki de hayalinizdeki işi ve iş fırsatlarını da bu anlamda nasıl yapabileceğinizi geleceğe yönelik sizlere rehberlik ve danışmanlık modeliyle sizlere hizmet veriyor olacağız. Sadece iş, kariyer anlamında değil, eğitim anlamında değil, girişimcilikle alakalı bir fikriniz olduğunuzda da yanınızdayız. Eğer girişimcilikle alakalı yapmak istediğiniz, hayalini kurduğunuz bir iş varsa bu iş için biz size gerekli olan kurum ve kuruluşlardan destek sağlıyor olacağız.
İGEM, Büyükşehir Belediye'mizin bir istihdam projesidir. 2019 yılı öncesine kadar Beyaz Masa aracılığıyla alınan iş talepleri 2019 yılından itibaren sosyal belediyecilik anlayışıyla İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı bünyesinde kurulan İş ve Kariyer Merkezi tarafından karşılanmaya başlanmıştır. Kurulduğu günden bu yana yaklaşık 80 bin hemşerimiz merkeze başvurarak iş talebinde bulunmuş. Bu başvurular sonucunda yaklaşık 25 bin vatandaşımız işverenlerle buluşturulmuştur. İşverenlerle buluşturduğumuz vatandaşlarımızın yaklaşık %32'si işe yerleştirilmiştir. Bu süreçte toplam 117 işverenimizle işbirliği yapılmış, 166 toplu mülakat organizasyonu gerçekleştirilmiştir. İGEM, iş arayan vatandaşlarımız ile işverenleri bir araya getirerek hem istihdama katkı sunmakta hem de sosyal belediyecilik anlayışını güçlendirmektedir.